Yanımda Trabzon milletvekilimiz sevgili Ahmet Kaya var. Çay Kanunu'nun altında imzası olan dört vekilden birisi. Biri Uğur Bayraktutan, biri Ahmet Kaya, bir tanesi Necati Tığlı, bir diğer arkadaşımız da Mehmet Bekaroğlu. Mehmet Bekaroğlu bu memleketin evladı, İstanbul milletvekilimiz. Trabzon, Giresun milletvekillerimiz, Artvin milletvekillerimiz dört başı mamur bir çay kanununa imza attı. Biz biliriz ki Doğu Karadeniz'in kalbi çayla atar. Hele hele Rize demek çay demek. Burada Rize'nin neredeyse tek geçim kaynağı, hayata tutunduğu tek ürün olan çayı bu topraklara kazandıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, birilerinin her gün küfrettiği Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Atatürk'ün talimatıyla bu topraklara çayı kazandıran Zihni Derin'i bir kez daha rahmetle ve minnetle anarız. Topar büyük bir telaşla Adalet ve Kalkınma Partisi meclise sundu. Alayla, valayla, övünerek, gürültüyle sundular. Ne oldu sonuç? Büyük bir tepkiyle karşılaştılar. Ya siz Karadeniz'den bu kadar destek alıyorsunuz, bu kadar güç alıyorsunuz, bu kadar vekil çıkarıyorsunuz. Güya Karadeniz'i biliyorsunuz, Rize'yi biliyorsunuz, çayı biliyorsunuz. Nasıl oluyor da bütün Karadeniz'i ayağa kaldıran ve arkasında duramayacağınız bir teklifin altına imza atıyorsunuz? Biz C H P olarak meselenin farkındayız. Altında imzası olan dört milletvekilimizden biri temsilen burada. Sayın Bekaroğlu'yla gelirken konuştum. Ankara'da Plan Bütçe Komisyonu'nda. Biz teklifimizin arkasındayız. Bütün sorunları çözen, meseleyi gerçekten çözüme kavuşturacak olan Çay Kanunu'nun C H P'nin teklifinin sonuna kadar arkasındayız. Ayrıca Türkiye'deki en önemli mağdur gruplardan bir tanesi Çaykur'da çalışan mevsimlik işçilerdir. Bu kardeşlerimiz altı ay çalışmakta, altı ay boşta kalmaktadır. Kalan altı ayda ayrıca İşkur'dan istifade edememekte, herhangi bir işe girememekte ciddi mağduriyet yaşamaktadır. Sayın Genel Başkanımızın sözünü burada Cumhuriyet Halk Partisi olarak tekrar ederiz. C H P iktidara geldiğinde İlk altı ay içinde Çaykur işçileri zaten çalışıyor olacak. Altı ay bitince o Çaykur işçilerine kapıyı değil kadroyu göstereceğiz. Söz veriyoruz.